Kızlara iki tane metre sakız aldım. Biri çilekli, biri meyveli. İkisi de çok sevecek. Kızlar <gasps> uyumuşlar. Ay ne yapacağız? Uyanmadan şöyle yanına bırakayım. Uyanınca çok sevinecekler. Sürpriz olacak. Ay bu iki cimcime nerede ya? Benim de canım sıkılıyor. Neredeler acaba? <gasps> Şurada uyuyorlar. Uyuyorlar. Ay yanlarında da metre sakız. Ay çok severim. Şunları alayım da bunlar görmeden ben bunların ikisini de bitireyim. Ay nereye gitsem acaba? Ay nereye saklansam, nereye saklansam? Ha, şu perdenin arkasına saklanayım. Görmesinler beni. Burada bulamazlar. Kızlar uyanmadınız mı da? Ay çok uyudular ya, uyandırayım. Kızlar, Elif, Kumsal. Hadi uyanın. Bakın size metre sakız. Aa, metre sakız. Nerede metre sakızlar? Kızlar size iki tane metre sakız almıştım. Elif, metre sakız almıştım anneciğim size iki tane. Buraya koymuştum uyanınca yersiniz diye. Yere mi düştü acaba? Nerede bu metre sakızlar? Hadi Kumsal aşağıya bak. Nerede acaba bu metre sakızlar ya? Bak bakayım orada mı? Ay orada da değil. Ay başka nerede olabilir? Şuraya bir bakın, burada olabilir. Bak Elif sen de oraya bak bakayım. Orada mı? Orada da yok. Allah Allah, nerede acaba? Bir de şu diğer odaya bakalım hadi. Diğer odaya bakın kızlar. Öbür odaya. Hadi git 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 git. Hadi oraya bakın. Bakın bakayım burada mı? Şuraya bakın. Burada değil. Burada mı acaba? Nerede olabilir acaba kızlar? <gasps> Kızlar, perdenin arkasında Hello Neighbor var. Kesin o aldı. Hello Neighbor sen mi aldın? Bakayım. Ay vallahi Hello Neighbor almış Elif. Elinde saklama. Çıkar. Çıkar Hello Neighbor. Ay Hello Neighbor almış, görüyor musunuz? Hello Neighbor, kızların metre sakızını niye aldın ya? Ver şunu. Ay ne olacak ya, ben çiğneyi vereyim. Ben de çok seviyorum baksana çilekli. Ya çilekli benim olsun ya. Hadi ya ne olacak be? Bir tane veriverin. Hayır olur mu ya? Kızların, ben onu kızlara almıştım. Verir misin? Şimdi onlar üzülür ama ağlarlar. Verir misin? Hem sen ne zaman geldin buraya? Kumsal, Elif sen de bunu al. Sen ne zaman geldin buraya ya? Ya versene ya, ne olacak ya? <laughs> Ben de istiyorum ya. Ya istiyorsun da ama git buradan. Hayır biz seni istemiyoruz. Sürekli kızların bir şeyini alıyorsun ya. Çık git. Çık git buradan. Gel buraya Hello Neighbor. Dışarıya çık çabuk. İstemiyoruz biz seni. Git buradan. Bir daha da gelme buraya, tamam mı? İstemiyoruz biz seni. Kızlar ne yapıyor ya? Hiç ses çıkmıyor bunlardan da. Kızlar. <gasps> İnanmıyorum, bu ne? Elif, yerde lav var anneciğim. Ay ne yapacağız Elif? Nasıl geçeceğiz oraya? Elif? Ya inanmıyorum Elif. Nasıl geçeceksiniz buraya? Ya da ben oraya nasıl geleceğim anneciğim ya? Burada Burada da Niloyalar hepsi burada. Bu oyuncakları da kurtarmamız lazım. Ne yapacağız anneciğim? Kumsal ne yapacağız?
Bunu da atacağız.
Evet, çok doğru söyledin. Madem yerde lav var, biz de üstüne böyle bir şeyler koyup üzerinden geçeceğiz, tamam mı? Hadi at bakalım. Dur ben şunu atayım. Dur dur kızım. Ben şunu atayım. Evet, şuradan bir sizin yanınıza doğru yaklaşayım. At anneciğim, at onu da at. Evet evet, dur dur dur. Hayır Elif, yere basma. Hayır. Tamam Elif, şuna basın, tamam mı? Şöyle size. Evet, ben de basarak basarak. Evet, bas şimdi, sırayla buraya doğru geleceksiniz, tamam mı? Hadi bas bakalım. Ay, her yerde de lavlar var. Hayır, yere basma sakın Elif. Evet, onun üzerine. Şimdi diğerine. Ay, çok aralıklı olmuş. Sen nasıl geleceksin Elif? Dur dur dur, düşersin. Bekle bekle bekle. Evet, şimdi ona bas. Kumsal sen de. Elif bekle. Kumsal gel. Gel hadi gel. Sen de gel. Dur, acele etmeyin, tamam mı? Bekleyin. Kumsal hiç kıpırdama sakın, tamam mı? Sakın yere basmayın. Bakın görüyor musunuz? Her yerde lavlar var anneciğim. Evet, şimdi sen ona bas Elif. Bas anneciğim ona. Dikkatli ol, tamam mı? Sakın yere düşme. Kumsal şimdi sen ona gel. Gel. Evet Elif. Dur dur anneciğim. Ben şunu şuraya koyayım. Bu Nilo'yu oradan kurtarmamız lazım zaten. Sen ayı çok aralıklı oldu. Ne yapacağız Elif? Bekle.
Öyle çiçeğim.
Tamam bekle. Hadi geç bakalım ona. Geç. Dikkatli ol, sakın yere basma. Ay Elif dur dur. Elif düşeceksin. Kumsal sen de şimdi ona geç. Sen de ona geç. Evet evet, Elif aldı. Şimdi dikkat edin, tamam mı? Hayır Elif, ne yapıyorsun? Yere basma sakın. Kumsal sen de orada kal. Sakın sakın yere basmayın, tamam mı? Elif sen şimdi şuraya gel. Sakın yere düşme, tamam mı anneciğim? Evet, dikkatli ol, çok dikkat et. Kumsal şimdi sen geç oraya. Diğer Nilo'yu da sen kurtar. Çabuk çabuk dikkat et ama sakın düşme, tamam mı? Sakın yere... Hayır Kumsal, elini çek, ateş var kızım yerde. Evet, şimdi geriye dönüyoruz, tamam mı? Koltuğumuza geçeceğiz. Evet Kumsal, geriye dön. Geriye dön. Evet, ben de sizin yanınıza geleceğim, tamam mı? Hayır Elif bekle. Bekle sen. Kumsal geç oraya. Tekrar geç kızım. Evet şimdi Elif sen tekrar geriye git. Geriye git kızım. Oraya git. Evet aferin Kumsal. Çık koltuğun üstüne. Evet. Ay Elif ne yapıyorsun? Düştün mü sen? Kalk. Hayır yere basma Elif. Evet dikkat et. Elif yanacaksın, dikkat et. Hadi sırayla tekrar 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 geç oraya. Evet şimdi yerine. Diğerine. Evet düşmeden sakın yere basma, tamam. Hayır Elif yere basma. Elif evet dikkat et. Evet işte oyuncakları kurtardık. Şimdi ben geliyorum sizin yanınıza, tamam mı? Şöyle yere basmadan yine geliyorum. Evet evet evet. Ben şimdi sizin yanınıza gelip sizi buradan tek tek götüreceğim, tamam mı? Kurtulduk, çakın. Evet çak.
Bir daha.
Aferin size.
Bir daha.
Elif ablam gelmeden bu bütün abur cuburları yemem lazım. Elif ablam parkta kaydırakta sallanıyor. O beni görmeden ben bunların hepsini yiyeceğim. Elif ablama hiç bırakmayacağım. Çünkü o bana hiç vermiyor. Ay, hangisinden başlasam acaba ya? Şu Kinder Joy'dan başlayayım. Baksanıza çok güzel duruyor. Şimdi onu yiyeceğim. Elif ablam görmeden bitireceğim. Bu ses Elif ablamın sesi mi ya? Ay, buldu gene beni bu kız ya. Ay vallahi geliyor ya, baksanıza. Ay, geldin mi Elif abla ya? Abur cuburlarımı yiyeceksin. Hayır ya, onlar benim. Bırakır mısın abur cuburlarımı ya? Ay ne yapıyorsun Elif abla sen ya? Hepsini aldı ya. Ya bir tane bari bırak ya. Ne yapıyorsun? Bıraksana ya. Ya benim onlar. Ay hepsini nasıl aldın sen ya? Bırakır mısın abur cuburlarımı ya? Of ya. Tamam, anlaşma yapalım bari ya. Hepsini sen mi yiyeceksin? Bana da bir tane ver. Tamam, paylaşmış olalım. Ne veriyorsun bana? Lollipop. Tamam olur. Hepsi benim olsun, tamam mı bu lollipopların? Tamam, bir tane de sürpriz yumurta verir misin Elif ablacığım? Bir tane ya, Kinder Joy'dan, onu çok seviyorum ben. Bir tanecik verir misin ya? Tamam. Ay verdi. Teşekkür ederim Elif ablacığım. Çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Elif, sürprize hazır mısın? Beklediğin kargon geldi anneciğim. Hayır, önce gözlerini kapat. Öyle kolay vermek yok. Hadi gel bakalım. Kapat gözlerini. Açmak yok, açmak yok. Kapat, kapat, kapat. Kapat gözlerini. Hayır, burada dur. Kapat gözlerini, tamam mı? Bekle, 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 bekle. Gel biraz daha. Gel, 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 gel. Aç gözlerini şimdi. Ta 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 tam. Bak burada sürprizin. Anneciğim, beğendin mi? Kaç gündür bu kargoyu bekliyordun değil mi anneciğim sen? Evet. İşte geldi. Açalım mı şimdi biz bunu? Evet. Tamam, açmadan önce gel bir ellerimizi yıkayalım. Ondan sonra açalım, tamam mı? Gel bakalım. Gel gel gel, ellerimizi yıkayalım. Sonra da kargomuzu açalım. Aa, bu ne kız? Gözlerime inanamıyorum. Ne almışlar yine bu bücür Elif'e? Baksana sen, havuz almışlar ya kıza kocaman. Ay ne güzel ya. Ben buna girer yüzerim yazın. Ay şöyle cumburlop cumburlop yüzerim ya. Ay nerede acaba bu? Gördü mü ki? Ben bunu hemen götüreyim de kendime saklayayım. Hadi bakalım, ben bunu götüreyim. Saklayayım bir yerlerde. Görmeden ben bunu alayım. Hadi gel bakalım. Hadi açalım artık kargomuzu ya. Çok merak ediyorum Elif, nasıl bir şey çıkacak? Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Hah, Elif, Kargo buradaydı anneciğim. Kargomuz nereye gitmiş anneciğim? Kargo nerede? Elif? Nereye gitmiş anneciğim? Acaba buradan almış mıydık ya?
Gitti.
Buraya mı koyduk acaba? Elif kapının arkasında olabilir mi? Kapıyı bir aç bakalım anneciğim. Oraya mı koyduk acaba ya, kapının arkasında mı? Aa, burada da yok. <gasps> Nereye gitti bu kargo ya? Ay nerede acaba anneciğim?
Altı batın.
Masanın altında mıdır anneciğim? Bak bakalım orada mı? <gasps> Orada da yok Elif. Nerede bu kargo ya? Elif? Buradaydı koca kargo. Nereye gidebilir anneciğim ya?
Ha, burada değil.
Orada da değil. Gel bakalım diğer odalara bakalım anneciğim.
Ya var.
Evet Niloya burada ama aldığımız hediye nerede Elif? Sana yılbaşı için hediye almıştım ben. Hadi gel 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 arayalım. Diğer odalara bakalım. Gel bir mutfağa bakalım. Gel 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 önce bir mutfağa bakalım. Mutfakta mı acaba? Bu kocaman paket nereye gidebilir ya? Ay burada da değil Elif. Gel bir de senin odana bakalım. Evet. Orada da yok anneciğim. Baksana.
Altı batın.
Ama kocaman paket anneciğim oraya nasıl girsin? Orada mı Elif?
Orada değil.
Hii, orada da değil. Nerede acaba? Kapının arkasına bak anneciğim, orada olabilir. Aç bakalım orayı, orada mı? Hii, orada da değil. Ay senin odana bakalım o zaman Elif. Başka bir yerde olamaz. Nerede olabilir? Nerede? Dur dur, beni de bekle Elif. Beni de bekle. Ne oldu? Ne oldu Elif? İşte burada. Ay Hello Neighbor, sen ne yapıyorsun ya? O Elif'in paketi, sen niye aldın onu? Elif görüyor musun ya? Hello Neighbor almış paketini. Ne demek ya, bu benim paketim. Yazın ben bunun içinde yüzeceğim işte böyle. Balıklama balıklama cımbırlop cımbırlop yüzeceğim ben bunun içinde. Ay saçmalama Hello Neighbor ya. Elif'e biz onu yılbaşı için hediye almıştık. Verir misin? Elif görüyor musun, Hello Neighbor almış senin paketini ya. Hello Neighbor ver. Ver diyorum ya. Hayır o Elif'in paketi. Ya bırakır mısın Hello Neighbor? Ya inanmıyorum. Ya bırakın ya, bu benim. Ya kimse bana hediye almıyor ya. Bunu da bana almış oluverin. Ne olacak kız? Bırakın. Benim oluversin bu da. Ay saçmalama Hello Neighbor. Sana ne demek hediye almıyoruz ya? Geldiğin zamanlar alıyoruz işte. Sen de amma nankör çıktın ya. Elif getir anneciğim getir. Bir daha da Elif'in hiçbir hediyesine hiçbir şeyine dokunma, tamam mı? Hadi görüşürüz bakalım. Gel anneciğim gel, bunu açalım, tamam mı?
Tamam.